Merhaba arkadaşlar ve kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz.
Merhaba. Diyor, hoş geldiniz.
Biz
İstanbul sokaklarından selamlar.
aynen Türkiye'deyiz arkadaşlar, İstanbul'dayız. Bu sefer beraber geldik. Ee, ufak bir kaçamak yaptık birkaç günlüğüne. Aslında Hakan buraya Fenerbahçe'nin maçı için gelmek istedi. Dün aslında Fener'in maçı olacaktı. Yani olmuş olacaktı.
Ama deprem felaketi yüzünden ertelendi maçlar.
Aynen, bütün maçlar ertelendi. Biz de biletlerimizi almış olduk. O yüzden yani yine de geldik. Bu arada e, kardeşim de var. Onun sözlüsü de burada. Beraber şimdi biraz çarşıyı gezelim diyoruz. Yani çarşıyı demişken e, kapalı çarşıya gidiyoruz şu an.
He.
Mısır çarşısına. E, orada biraz e, hem kendimize alışveriş yapacağız.
Royal Cement Riz.
Hem de e, kardeşim için ve sözlü için biraz nişan alışveriş yapacağız arkadaşlar. Bu sefer alışverişe geldik arkadaşlar. Geçen geldiğimde yük hakkım yoktu. Bu sefer hem İstanbul'a e, biraz kendimiz için alışveriş yapalım dedik, hem de nişan alışverişi. Şimdi L C Home'a girdik. Bakalım neler varmış. Aslında çok güzel şeyler.
L C V Home lütfen.
Aynen L C V Home.
Düzeltelim.
Terlikler de çok tatlı. Alalım mı?
Senin için.
Çok tatlı.
Bak su şişesi güzelmiş ha. Vazo, vazomuş ha.
Bu ne? Bu bu.
He, vazomuş.
Wow. Güzel.
Şu tabletler de bir bitmedi. Bin bir çeşit tablet var evde. Duruyorsun duruyorsun yenisi aklına geliyor.
Çok güzel ama.
Al.
Wow. Bayıldım. Geçen geldiğimde de bu saklama kapları görmüştüm. Çok güzel değil mi?
Güzel.
İnşallah bir gün arabayla gelmek nasip olur. <laughs> O zaman alacağım bu saklama kaplarını. Kaybolduk.
Ben de kayboldum ya.
Arkadaşlar biz e, alışverişimizi yaptık şimdi.
Kaybolduk diyordun.
Bayağı dükkanlara girdik çıktık ama maalesef orada çekim yapamadım.
Bulduk.
E, çekim yapmamıza izin vermediler.
Yok sağ ol. Tugi bak istiyorsan al Karlaga.
Abiyeler denedik. Hem alyanslar baktık. Bu arada kardeşimle gelinimize e, alyansları aldık. Şu an e, içine yazı yapılıyor. Onu bekliyoruz. Yarım saat falan sürer dediler. O yüzden biraz buralarda geziyoruz. Alyanslarımızı da aldıktan sonra kahvaltı yapmaya gideceğiz.
Boxer short alalım mı?
<laughs> Alalım.
Arkadaşlar bayılmak üzereyim gerçekten, saat ikiye geliyor, aç aç dokuz bin adım atmışız. Şimdi kahvaltı yerine geldik, Çeşme Bazlama'ya geldik. Ee, İstanbul'a gelince muhakkak burada kahvaltı yaparız. Burası çok güzel. Bu arada bakın arkadaşlar, bunlar da aldığımız nişan yüzükleri.
Bu süper bak.
<laughs>
Bu süper bak.
Harbi arkadaşlar, bu karadutlu peynir karışımı çok lezzetli. Kahvaltımızı yaptık.
Ruby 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 Ruby.
<laughs> Çok şükür doyduk.
Ne var oğlum ya?
Ee, şimdi de Beşiktaş Meydanı'na gidiyoruz arkadaşlar.
Abi.
Orada biraz alışveriş yapacağız. Beşiktaş Hakan'ı açmadı.
Beni mi açmadı?
<laughs> O yüzden şimdi e, vapura binip Kadıköy'e geçtik.
Hepimizi açmadı. Kadıköy'e geçtik.
Kadıköy'ü çok seviyor Hakan. Neden acaba? Fenerli <laughs> olduğundan mı kaynaklanıyor? Ben de anlamadım.
Bir çekiciliği var.
<laughs> O yüzden şimdi Kadıköy Çarşısı'na gideceğiz.
Sol taraftan hayatım.
Bakalım bakalım Hakan orada bir şeyler bulacak mı?
Buluruz muhakkak.
<laughs>
Mhm. So ein brauche ich auch richtig geil. Çok güzel eşyalar var.
Cennete düştü.
Seçemiyorum.
<laughs>
Allah'ım, Allah'ım yardım et. <laughs> Schau mal, der ist. Zeig meine Socken nicht.
Çok güzel oldu.
Vallahi.
Hı hı, çok güzel takım.
Ama bir beden mi seçsek?
Hı hı, bence tam oldu.
Altını bir tane büyük mü alsan?
Nine. Aa, aa, tam oldu.
Kısa.
<laughs> Ya kocamsın diye demiyorum ama çok güzel yakışıyor sana her şey.
Ne diyorsun?
<laughs> Bu takım da çok güzel oldu. Tam böyle yazlık keten takım, çok güzel.
Schaut echt voll cool aus, Mann.
Ne?
Oder ist es zu groß?
Aa, bence çok güzel.
Nein, das ist richtig cool, Mann. Und wenn du es mit Schuhen anziehst.
Sen ayakkabısız niye dolaşıyorsun? Zieh Schuhe an. Hakan bayağı dükkanı aldı yani. <laughs> Bütün takımları, bütün e, setleri aldık. Ha, ne?
Hast du auch eine Kette geschenkt?
Ne oldu?
Ja.
Bir şey mi unuttuk?
Bana da kolye verdi. Tabii verecek.
Ben şey aldım mı İlkay?
Hakan, ne?
Komple beyaz takım.
Evet.
Komple beyaz.
Evet, beyaz takım.
L L Cool J.
Bütün takımları aldın hayatım, korkma.
Abi echt ein weißes. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Okey, erkeklerin işi tamam.
Ben buraya geçen e, birinci ayda arkadaşlarla geldiğimde ben bu dükkanı gördüm. Tam stadın yanında.
Aha.
Sonra sekiz erkek gezdiğimiz için evet hepimizin hoşuna gitti ama kimse kimseyi bekletmek istemedi uzun süreceğini bildiğimiz için.
Kimse.
O yüzden ben bilerek buraya geldim. Biliyordum eşyalar hoşuma gideceğim. Benim işim bitti.
Aynen.
Aramaya gerek yok.
Erkeklerin işi bitti.
Bir Altay'ıma bakarım, sen de kendine bak.
Şimdi sıra bizde. Sonra bir de Altay'a alışveriş yapacağız. Ondan sonra otele döneceğiz.
Yemin et.
Arkadaşlar bayağı aradan vakit geçti. Biz erkeklerle ayrıldık. Biz kızlar alışverişimizi yaptık. Şimdi e, Hakan'la kardeşimle buluşacağız. Onlar da dövmeciye gitmiş. İstanbul hatırası yaptırıyorlarmış. Biz de şimdi dövmeciyi arıyoruz.
elli yaşında. Çocukluğunda burada lahmacun yemiş.
Bana konumunu gönderdi ama bir metre, yirmi metre diyor. Önümüz olması lazım. Ben dövmeci göremiyorum. He? Aha bulduk.
Dövme yaptırdık bir de canımız sıkıldı. Ne yapalım ne yapalım?
Can sıkıntısından dövme yaptıralım da ilk
Kendin ol.
Und die Koordinaten von diesem.
defa. Kendin ol. Bir de burada İstanbul'un koordinasyonları yazıyor.
Bunun koordinatları ya hatıra olsun bilelim diye yani İstanbul'da yaptırdığımızın.
Bei mir sieht man es, wenn sie es kapağın altına yapar.
Çok güzel.
Aynen.
Aber ich hatte nichts mehr
Biz de alışverişimizi yaptık. Gidelim. Canım o kadar lahmacun çekti ki zaten lahmacun çok seviyorum.
Pide.
Ama bugün aşırı canım çekti. Hamileliğimde bile bu kadar <laughs> canım lahmacun çekmemişti.
Vielleicht war dann sehr Fischmarkt.
Sen
Şimdi lahmacun.
Weil die an diesem Fischmarkt
lahmacun genelde zaten çok seviyorsun.
Evet.
vorbeigelaufen.
E, şimdi lahmacuncuya geldik. İşte Gündi lahmacun.
Ja, und dann da.
Çok güzelmiş burası. Burada karnımızı doyurup tekrar otele döneceğiz.
Şu an
Oo, çok lezzetli duruyor.
Şu an sağ ol.
Wow.
Afiyet olsun.
Afiyet
Hadi.
Safe noch eins.
olsun.
Gönlün oldu.
Günaydın ve günlük vlog'un ikinci gününe hoş geldiniz. Biz artık dün akşam çok fazla bir şey yapmadık. O yüzden çekim de yapmadım. Hem Hakan'ı hem kardeşimi hem de onun servisini bekliyorum. Benim işim biraz erken bittiği için ben direkt aşağı inip kahvemi aldım ve şimdi onları bekliyorum. Otelimizin yanında burada direkt güzel bir kafe var. Kahvemi aldım. Aha da geldiler.
Evet arkadaşlar, tekrar Kadıköy'e geldik. Dün Hakan'a diyordum da ama aslında benim de en çok Kadıköy hoşuma gidiyor. O yüzden burada vakit geçirmesini seviyoruz. Hem alışveriş açısından daha güzel burası ve insanları da ne bileyim bize göre daha farklı Kadıköy'de. O yüzden dediğim gibi burada vakit geçirmesini seviyoruz. Ayrıca dün ayakkabı alacaktık. Mağazalar kapanmıştı. O yüzden tekrar buraya geldik. Alışverişimizi halledeceğiz. Ondan sonra Taksim'e geçmek istiyoruz. Bu dükkandan çıktım. Doğal ürünler satılıyor burada. Ayrıca camda böyle bir afiş var. Bir ayda yedi kilo gideren bir çay varmış. Oradan da biraz alışveriş yaptım. Hem kırışıkları gideren bir krem seçtim. Umarım <laughs> işe yarar. Anneme e, gül suyu, yani e, kayınvalideme gül yağı aldım. Kendi anneme o e, kilo gideren çaydan aldım. E, bayağı bir alışveriş yaptım.
Ya, weil ich dreiundvierzig angezogen habe.
Sonra otelde tekrar gösteririm size. Biz alışveriş yapar erkekler ayakkabıcıya girmiş, ayakkabı bakıyorlar. Na ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Defacto'ya geldik. altı ay için biraz alışveriş yapacağız.
Bu ceket çok cool.
Baya güzel ceket bulduk. Cool.
Evet. Baksanıza, çok güzel.
Evet.
Tam böyle ilkbaharlık ceket. Çok güzel. Şimdi tekrar vapurdayız. Karaköy'e geri dönüyoruz. Kısaca otele uğrayacağız. Poşetlerimizi bırakacağız. Oradan da Taksim'e geçeceğiz.
Arkadaşlar odaya döndük. Yorgunluktan ölüyorum. yirmi bin adım atmışız bugün yine. Ee, aslında daha erken e, otele dönecektik ama tam gider ayak böyle Galata'dan iniyorduk. Hediyelik dükkan gördük. Orada da herkese, hem arkadaşlara hem aileye e, küçük ufak tefek hediyeler aldık. Orada bayağı bir oyalandık. O yüzden biraz geciktik çünkü yemek rezervasyonumuz da var. E, Hadi Karaköy diye bir mekanda. Çok güzel bir mekana benziyor. Aslında esnafa gidecektik. Esnafı belki Alaçatı'dan tanırsınız. Biz de Alaçatı'da gitmiştik. E, o yüzden burada da bir gidelim dedik. Çok hoşumuza gitmişti. Bizim şansımız da bugün kapalıymış. Ona benzer böyle yeni nesil meyhane e, diye geçiyor. Oraya gidelim dedik bugün. Kısaca dinlendikten sonra hazırlanıp tekrar çıkacağız. Ben böyle kalmayı düşünüyorum. Çok fazla kıyafet getirmedim el bagajıyla uçtuğumuz için. E, değiştirecek kıyafetim kalmadı <laughs> neredeyse. O yüzden böyle kalmayı düşünüyorum dediğim gibi. Günaydın arkadaşlar. Biz havalimanına vardık. E, dün çok güzel bir akşam geçirdik. Güzel eğlendik hep beraber. Valizlerimizi aldık. Şimdi havalimanına boarding'i bekliyoruz.
Evet.
Umarım İstanbul vlogumuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve Almanya'da görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.